Ağrısı varmış.
Kafanı almak istemiyor seni.
Gel de ben ona çare bulayım.
İnsan gibi anlatayım sana, elli bir yaşındayım sana. Müslüman olacağım, Müslüman. Benim diyorsun gücüm var, gücüm.
Elhamdülillah.
Dön yamuldu, gücü yok, kimseden fayda yok. Ne yapacaksın? Açlıktan mı öleceksin?
Ne yapacağım?
Ha?
Niye?
Gideceksin o zaman kapı çalacaksın. Açlıktan ölmektense hırsızlık yapmaktansa bir parça ekmek dilerim isterim.
Niye niye ölüyor musun? Ya bırak Allah aşkına ya.
Çoluk, ama sende çoluk çocuk yok mu bunda abi?
Hele senin senin bana karşı şişkinliğin varmış. Bak kendi ağzına söyledin.
Bunda yok değil mi çoluk çocuk? Ha?
Alo.
Çoluk çocuk yok bunda.
Var var olmaz mı ya? Var tabii, olmaz mı?
Bir gün önce adam dedi ki bana buradan buraya nakliye yapılacak dedi. O öbür adamdan seni sanmış. Ben koşa koşa neye varacağım asla ona. Bir gün
Adam beni çağırdı, baksana gelsene kardeşim.
Görmez.
Ben dedim Eyüp, Eyüp mi dedim ne bunun adı?
Görmez. Şimdi para verince Müslüman oluyor.
Gel dedim.
Para ver.
Ben de geldim bile. Hop! Dedim ne oldu? Benim dedi, benim benim. Ama al abi taşı. O diyor bak senin içinde küçük. <coughs> Bana vereceği para on lira, para on lira, sen kendini taşıdın mı abi?
ben neye gıcık olacak? Demek ki senin şişkinliğin varmış o gün bugün bana.
Ha?
Selam da vermiyorsun gece kere sokakta konuşma.
Nasıl selam ver?
He? Allah'ın selamını bile esirgiyorsun. O gün bugün şişkinlik varmış demek ki sende.
Enver abi plastiklerini koy, plastiklerini tartalım.
Oraya ben gidiyorum dedim. Bu benim kabahatim. Koşa koşa varmışsın dedim canım.
Evet. Koş ya koş.